New English Perfect Teaching System.
Lesson fifty-six.
Sentences with two verbs.
Sentences with two verbs.
Bir şişe süt istiyorum cümlesinde sadece bir fiil, yani istemek fiili vardır. Bir şişe süt almak istiyorum cümlesinde ise iki fiil, yani almak ve istemek vardır. Bu konumuzda to want, istemek ve to like, sevmek, hoşlanmak, beğenmek fiillerini işleyeceğiz. Diğer fiilleri yeri geldikçe ele alacağız. İkinci fiil want ve like fiillerine to mastarı ile birlikte to eat, to go, to write şeklinde bağlanır. Like ile başka bir şekilde de bağlanabilir ki bunu başka bir dersimizde anlatacağız. Tabloyu dikkatlice inceleyin.
Let's speak.
Sentences with two verbs.
Sentences with two verbs.
Do you want an apple?
Yes, I want.
Do you want to buy some apples?
Yes, I want to.
Do they want to go to the cinema?
Yes, they want to watch that film.
Do you want to learn English?
Yes, we want to.
Stay. Does he want to go out?
No, he doesn't. He wants to stay at home.
Does she want to watch television?
No, she doesn't. She wants to do her schoolwork.
I like apple. I like to eat apple.
He wants to buy a ball. He likes to play football.
Do you like to read the book?
Yes, I like to.
Do they like to dance?
No, they don't like to dance.
Şimdi Exercises bölümüne geçin ve doksan iki doksan üç nolu alıştırmaları cevaplandırarak öğrendiklerinizi test edin. Yanlış cevaplarınız varsa ilgili konuyu tekrar çalışın. Bölümün sonu. Konuları anladığınızdan eminseniz diğer bölüme geçin. Tekrarlamak istediğiniz bir konu varsa konu adının üstünü tıklayarak tekrar izleyebilirsiniz.